Sence nereye gidiyoruz? Meriç'in telefonu şuraya düştü.
Tarif edilmez bir şey ya.
Sus.
Meriç Manav, Meriç Mark.
<laughs> Ben cuma namazına yetiştirdim. Meriç nasıl bütün sürprizimin içine etti. Şu an Meriç Nehri'nin içindesin.
Pis gidiyor.
Meriç'in adı neden Meriç, bunu soracağım. Bugün günlerden ne?
Cuma.
<laughs> Hayırlı cumalar. Cuma kaçta okunuyor kız?
Bir çeyrek geçe.
Ha. Cuma namazı da bir çeyrek geçede mi? Aşkım no racing, no racing. Meriç, sence nereye gidiyoruz?
<clears throat> Bence böyle Edirne <clears throat> tarafına doğru bir yere gidiyoruz ama herhalde.
Edirne'de ne yapacağız sence peki?
Edirne'de değişiklik. Ne yapacağız? Bir yerde kalacağız herhalde.
Ya bir şeyi çok merak ediyorum. Niye Edirne olduğunu düşünüyorsun peki?
Yok, 3. köprüden geçtik ya.
Evet, üçüncü köprüden geçince direkt Edirne'ye mi gidiyorsun?
O tarafa doğru gidiyoruz. Yok. Coğrafya bilgim o kadar işte.
<laughs>
Tekirdağ vardı.
Ben Meriç'in gördüğünden şüpheleniyorum nereye gittiğimizi. No cartoon anneciğim. It's not cartoon time. Today no cartoon. Today road trip anneciğim.
Road trip.
Road trip. Araba yolculuğu yapıyoruz <laughs> bugün.
Evet. Road.
Bugün çizgi film yok. Sen cuma namazına yetiştirdin.
Yetiştirdim, evet.
<laughs>
Ay değişik.
Ay Allah.
Cuma namazı olacak.
Selimiye Camii'nde.
Evet, Selimiye'de. Bakalım. Merak ediyorum gerçekten.
Geldin mi buraya sen, gelmedin mi daha önce şimdi?
İnan hala da hatırlamıyorum yani.
Meriç şey diyor, ben galiba ben gelmiştim ya, ben daha önce Selimiye'de cuma namaz kıldım falan dedi.
Ama hala da hatırlamıyorum. Buradan bana.
Vallahi yetiştirdik seni cuma namazına. Sen kendi kendine <laughs> yetiştirdin ama olsun.
Olsun canım. Hem sen yetiştirdin hem ben yetiştirdim.
Şimdi bir park edelim de Meriç buraya kadar gelmişken şu güzel Selimiye Camii'nde bir cuma namazı kılsın.
Güzel güzel oldu. Kılsın da arkaya mı koyayım?
Meriç kendini camiye bıraktı. Ben de arabayı aldım. Şimdi bir yere park ettim. Bugün videoya asla doğru düzgün bir giriş yapamadım. Çünkü hani Meriç'e sürpriz yapmak istediğim için hiçbir şekilde hani vakit olmadı. Bugünün olayı nedir birazcık ondan bahsedeyim. Biliyorsunuz biz Van'a gidiyoruz. Senelerdir İstanbul'da oturuyoruz ama daha önce hiç aracımız falan da olmadığı için son bir senedir bizim arabamız var. Hazır arabamız falan da varken Meriç 2 gün arda arda izinli olunca ben Meriç'e sürpriz yapayım ve adını almış olduğu nehri bir görsün istedim. Yani Meriç Nehri'ni ve Meriç Köprüsü'nü. Dur anneciğim. O tabii yolda Edirne'ye gideceğimizi çakozladı. İşte haritaya falan baktı. Hatta dedim tam ezan vaktine denk geliyor, gelmişken bir cuma namazı kılarsın. Ondan sonra ben gittim ya daha önce Edirne'ye deyince ben çok <laughs> moralim bozuldu gerçekten. Ama galiba gelmemiş. Başka bir yerle karıştırıyor. Şimdi Beyaz, we will go to park. Wait anneciğim. Wait little bit. Araba çok sıcak olduğu için Beyaz durmadı. O yüzden Beyaz'ı arabadan indirdim. Ben de indim. Şimdi öyle anlatayım devamını. Dediğim gibi camiyi tanımadı. Herhalde burası değildi dedi. İnşallah daha önce Edirne'ye gelmemiştir de benim sürprizi de boşa gitmez. Yani inşallah en azından hayatında hiç Meriç Nehri'ni, Meriç Köprüsü'nü görmemiştir de öyle olur. O şimdilik sürprizi Edirne'ye gelmek zannediyor. Bakalım onu Meriç Nehri'ne götürdüğümde tepkisi ne olacak? Şimdi cuma bitsin, biz bir gidip camiyi görürüz.
Birliğimizi, kardeşliğimizi, dirliğimizi zinde tutmak en büyük gayretimiz olmalıdır. Aziz müminler,
Beyaz, I can't see you. Where are you? <laughs> Where are you? Oh boy. Şimdi size Meriç nasıl bütün sürprizimin içine etti anlatacağım. Ya da ben anlatmayayım ya, Meriç anlatsın. Anlat, yaklaş kız. Anlat.
Yaklaştım.
Nasıl ettin sürprizimin içine? Heh.
Nasıl ettim?
Hı.
Şimdi öncelikle yani attım sadece. Baktım 3. köprüyü geçtikten sonra nereler var?
Hı.
İşte bildiğim tek yerde Edirne yani oradan sonra.
Hı.
Ondan sonra dedim herhalde Edirne'ye doğru gidiyoruz dedim.
Hı.
Tam da dediğim yermiş yani. İşin boktan kısmı orası.
<laughs>
Yani bir ton yer var orada sonuçta. Git başka yer söyle. Tekirdağ var, başka nereler var?
Çorlu var, Silivri var.
He.
Ne bileyim Kırklareli var.
Yani. Var oğlu var.
Tamam onu geç. Hadi onu geçtim. Sonra?
Sonrası bu nehir, Meriç Nehri olayı.
Hı. Evet. Anlat. <laughs>
Sonra işte ben yine çok saftirik bir insan olduğum için
Ciğer yemeye gideceğiz tam. İşte ciğer yemeye gidiyoruz.
işte ondan sonra dedim burada da Meriç Nehri varmış biliyor musun dedim.
<laughs>
Yani.
Evet, hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum öyle bir şey. Hiç zaten ismi Meriç olduğu için onu Meriç Nehri'ne ve Meriç Köprüsü'ne getirmeyi hiç planlamamıştım. Hiç o yüzden 3,5 saat yol gelmemiştim. Ta neredeyse Gebze'den yani.
Yani orada da pot kırdık. Yani pot kıra kıra bir yer olduk bugün. Ama güzelmiş buralar. Sevdim yani.
Deli edecek, beni deli edecek gerçekten. Çok sinirlendim. Hani dedim ki madem anlıyorsun sus.
Sus.
Hani şey gibi düşün ya, sen beni doğum günümde bir yere götürüyorsun mesela, ben haritaya girip bakıyor muyum yakında hangi restoranlar var acaba hangisine götürüyor diye, ya da ne bileyim evlenme teklif edecek atıyorum işte beni götürüyor falan, sen bana bugün evlenme teklif edeceksin değil mi falan yapıyor muyum yani hani? Niye sen benim sürprizimin içine ediyorsun? Ya sence ben Edirne'de Meriç Nehri, Meriç Köprüsü olduğunu bilmiyor olabilir miyim? Biraz bir daha sürpriz yapmayacağım ben ya. <laughs> Sıçarlar böyle işin içine ya. Niye sürpriz yapayım ki ben şimdi bir daha sana?
Ben anlamıyorum ha ya. Sürpriz yapmaktan, yapılmaktan falan. Güzel bir şey ama ben içine ediyorum. Maalesef. Her yerde Meriç yazıyor.
<laughs>
Meriç Kafe, Meriç Nehri, Meriç Köprüsü, Meriç Fıstık, Meriç ne onu söyledik.
Nehri.
Ne bileyim Meriç Manav, Meriç Market.
<laughs>
Vay anasını dedim ya. Değişik hissettim kendimi.
Ben neymişim be?
Meriç ismini, benden Meriç ismiyle bir arkadaşım olmadı ya şimdiye kadar.
<laughs> Kara tren gecikir, belki de hiç gelmez. Bilmez.
Meriç kurumuşsun. Hep parasızlıktan bunlar.
Evet. Kurumuş.
<laughs> Meriç biraz kurumuş. Ya <laughs> Beyaz, sen neden böyle yapıyorsun ya? Çıkarttı ayakkabıyı ya. Şu an Meriç Nehri'nin içindesin teknik olarak. Ne düşünüyorsun?
Bayağı kurumuş.
<laughs> Kurumuş olduğumu düşünüyorum.
Aynen, çok, çok güzel.
<laughs> You can't go down anneciğim.
Kurumuş.
Oturduğumuz yerde Meriç'in telefonu şuraya düştü. Meriç ta şuradan <laughs> girip şöyle yürüyüp yürüyüp ağaca düşmüş. Şurada. Ağaçtan onu aldı. <laughs> O Meriç orada hala. Ne düşünüyorsun?
Vallahi ne aynen. Ömrümden yani 33 yıllık ömrümden 30 yıl gitti herhalde. Var ya böyle tarif edilmez bir şey ya. Başımdan aşağı. Kaynar sular döküldü.
Cebindeydi telefon.
Ya arabada falan düşüyordu arkadaş yani.
Cebindeydi. Şuradan çat dedi otururken aradan gitti. <laughs>
Ya bu eşofman böyle yani. Hani arabada da düşüyor tamam. Eşofmanlar da düşüyor yani.
Did you like it?
Gidiyor. Gidiyor pis. Pis gidiyor. Pis gidiyor.
Fish is swimming anneciğim.
Burası gidiyor.
Fish is swimming.
Busu. Burada kimin?
Yes, they are swimming.
Bu da gitsin. Burada kimin? Bu kimin?
Yes. Şu an <laughs> arabanın tavanında Meriç Köprüsü manzaralı. Beyaza mama yapıyorum. Meriç de yapıyor bir şeyler. Beyaz da burada. Şurada, şurada, şurada. Evet, ben beyaza mama yapayım, onu yatırayım.
Şimdi Meriç'in annesini arayıp bu saatte dönüş yolunda Meriç'in adı neden Meriç bunu soracağım. Uyumuş mudur? Alo?
Alo.
Uyudun mu anne?
Efendim. Ben şimdi yatmıştım. Ne yapıyorsunuz?
Ha. İyi, ne yapalım ya, eve dönüyoruz.
Ha, Edirne'de miydiniz?
Aynen aynen. Öyle aklımıza geldi, soralım dedik. Meriç'in adını nehirden dolayı Meriç mi koydunuz? Neden?
Evet.
Arda da.
Arda da ondan. Tuna koyacaktım esasında. Ama komşumuzun adı, yan dairemizin oğlu da Tuna'ydı. Şey olur, özenmiş gibi olur dedik. Arda Tuna Meriç aynı ya onlar.
Hı hı.
Onun kolları Meriç koyduk.
Evet. <laughs> Uzun bir konuşmanın ardından 6 dakika olmuş. <laughs> Meriç'in adını neden Meriç koydunuz dedim. Oo, annem var ya <laughs> şeylere kadar girdi yani, işte sezaryen olmuş, şöyle olmuş, böyle olmuş, anlattı da anlattı.
Ha, detaycı.
Çok çok. <laughs>
Çok sever konuşmayı.
Evet, bugünün vlogu böyleydi. Biz şimdi eve gidiyoruz. Takribi ne kadar süremiz var? Ona da bakamıyorum şu anda. 2 saat falan var herhalde. Çünkü bunda yazıyordu süre.
2,5.
2,5, 2-2,5 saat. İşte bir yerde dursak, bir mola versek, belki bir kahve falan içeriz. Malum akşam oldu. İşte duruma göre bakarız. 2-2,5 saate evdeyiz. Vlog böyleydi. Çok atraksiyonluydu. <laughs> Meriç bir güzel benim sürprizimi <laughs> piç etti. <laughs> Sansürledim bak. Bak nasıl yaptı.
Evet.
Piç etti. <laughs> Sonra Beyaz bugün hiç durmadı. Çok hareketliydi. O yüzden çok az çekebildim bir şeyleri. Sonra Meriç telefonunu neredeyse nehre düşürdü falan. Hareketli bir gündü yani. Öyle. Bugünün vlogu öyleydi. Vlogla ilgili yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.